Bir şey söyleyeceğim. Yine aşmış bir hareket yaptın az önce. Haberi biz verirken. O bilgisayar parasını biriktiren çocuğun evinden hırsızlar çalmış ya. Dedi ki oradan ben alacağım o bilgisayarı, Ebru söyle ben alacağım. Alıyor musun?
Tabii ki. O çocuğun yaşadığı duyguları, o çocuğun yaşadığı duyguları o kadar çok yaşadım ki ve o duyguları yaşarken birileri de bana bir tane şuna düşündüğüm o duygularda bana yardımcı olsunlar, bana alsalar, bana verseler diye o kadar çok düşündüm ki o günlerde almadılar, vermediler ama bugün onun gibi, o çocuk gibi o duruma düşen herkesi bu tip işlerini görmeye hazırım.
Ah.
Bu benim için bir ibadet şekli.
Helal olsun sana Cüneyt abicim.
Helal olsun. Helal olsun. Bravo.
Bir çocuğun hayallerini yok etmek.
Bravo. Ah.
Nasıl bir insanlık adına ben insanım, ben adamım diyen hiçbir kimseye ne hırsıza ne arsıza, zaten hırsız ona yakışıyor zaten.
Tabii.
Ama değil yani. Ama oysa dünyada çok kirlenmiş bir dünya ve insan var. İnsan kirlenmeyince dünya kirlenmez.
Abi senin iyiliklerin sayende, senin gibi insanların iyilikleri sayesinde dünya dönüyor.
Doğru. Bak ne güzel bir şey.
Oysa güzel insanlar da var demek istiyorum yani.
İnsan kirlenmezse dünya kirlenmez ve çocuğa olan hassasiyet. Şimdi bu etleri alıp çocuğuna yediriyorsun abi, düşün.
Evet. Tabii.
Şimdi hangi vicdansızlık bu etin içine hile katabilir?
Evet.
Sen bize bunu anlatacaksın şimdi.
Oluyor mu abi gerçekten böyle şeyler ya?
Öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
Boya moya.
Ahlakı ve vicdanı ne kadar el veriyorsa insanoğlunun ve zaten bu konuda çok geniş, çok genişler maşallah. Dünyanın kirlenmesi, insanların kirlenmesi de bu yüzden zaten. Onun için vicdanı ne kadar el veriyorsa yapabilir. Hiç et kullanmadan köfte, salam, sosis, sucuk yapabilir.
Nasıl ya? Ne koyuyor peki?
Mesela nerede? Elimizde şöyle bir malzeme var. Aslında bu gıda kodeksinde kullanılan bir şey. Ama bu evet, renklendirici.
Ne o, gıda boyası mı?
Buradaki amaç ve maksat ürüne bir renk katması.
Renklendirici diye geçiyor.
Ama bunun bir miktarı var. O miktarı kullanmadığınızda o zaman sıkıntı orada başlıyor. Yani miktarı kadar kullanmada kodekste sıkıntı yok.
Tamam.
Ama siz bembeyaz şu görmüş mesela bu normal kıyma değil mi?
Şunda var gibi hissediyorum ben.
Bir dakika bir bakalım.
Ha yok, bu normal kıyma.
Bir dakika
Yağsız, şeker gibi bir kıyma.
ben bunu elime alayım.
Evet.
Bu ne? Bu nasıl bir kıyma?
Bu normal yağsız, sıfır yağ bir kıyma.
Tamam.
Biz şimdi
Renginde bir şey var mı? Tamam.
Hop abicim yavaş.
harbi harbi <laughs> yağsız, kasaba gittiğinizde yağsız kıyma dediğiniz zaman alacağınız kıyma.
Yağsız. Kıyma budur. Bu nedir?
Bu da içinde neredeyse kıyma, yani et olmayan tavuk, ciğer, beyaz ciğer vesaireden oluşan gördüğünüz gibi beyaz bir
Aa!
İnanılır gibi değil.
kıyma. Şimdi evet,
İnanmıyorum. Ay bir dakika, bunun içine tavuk ve ne var dediniz?
Abi
Ya tavuk ya.
yağ, tavuk, Vesaire. Yani buna benzer her şeyi
Her şey. Bilimum.
Yani et dışında
koyabilirsiniz. Et dışında istediğiniz her şeyi buraya kullanabilirsiniz.
Bir de özellikle abi dışarıda pek köfte yenmesi salık verilmiyor, doğru mudur? İçinde ne var ne yok bilemiyoruz.
Yani ben işte vicdanlı, ahlaklı, doğru markalar, düzgün markalar. Tabii ki bunları her zaman işini iyi yapan insanları bir kenara koyuyor.
Orada devreye bu mu giriyor abi?
Ama geri kalan için maalesef böyle bir sorun ve sıkıntının var olduğunu söylüyoruz.
Abi şu an burada kaç lira var acaba ya? Çok merak ediyorum. Eve giderken bunları bana ver.
Evet, bunlar çok değerli. Evet, varlar.
Çok değerli şu an.
Etlerin de değerli kısımları, sırt kısımları mesela değerli kısımları bunlar.
neresi orası, hayvanın neresi? Şurada çok güzel bir tabelam var.
Bu, evet.
Şuradan göstereceğim ben bir dakika.
Evet. Şimdi bu antrikot dediğimiz işte şuradaki sırtı.
Gösterin abi. Murat bak. Evet.
Ne kadar?
Bu bonfile. Bu bonfile.
Kilosu ne kadar?
Ha, bunların <laughs> çok fena. Bunları gel söylemeyelim insanlar. İnsanı şey yapmayalım ya, itmeyelim.
Evet.
Kurban olayım sana ya.
Yatırımı şuna yapsaydım şimdi zengin olmuştum.
Ama yani 200 lira.
Nereden? Büyük para ya.
200 lira da aşağı değil.
200 lira kilosu pahalı.
Evet. Evet. Kalite standardına göre değişen fiyatları var. Bonfile. Etin en yumuşak, en kanlı ve etin tek karkasın içinde olan tek et parçası.
Evet.
Sırtın içinde.
Tamam.
Vay be, çok güzel yer.
O canlının içinde olan tek et parçasıdır.
Öyle midir?
Tüm etler karkasın dışındadır. O orada böbrek yağının altında uyur, çalışmaz. Dolayısıyla en kanlı, dolayısıyla en yumuşak.
Sürekli dinleniyor yani.
Uyur.
Tamam. Şimdi Cüneyt Bey.
Evet.
Şimdi diyelim ki biz o ayki et şeyimizi kullanacağız. Şöyle koyalım şu hayvanımızı buraya.
Evet.
Geldik.
Hayvan yok.
Yok. Ne var?
Canlı.
Canlı.
Canlı pardon.
Hatta kutsal canlılar.
Ama canlı da hayvan.
Kutsallar.
Çünkü o cayıp cömertler bize canını vererek bu güzel şeyleri ikram ediyorlar. Sadece canını vererek bu etini veriyor. Yüreği, böbreği, dalağı, ciğeri
Tabii. Ciğeri.
Deri.
ve derisi, hatta gübresi, yani gübresi bile ne yapıyor? Tüm bitkilerimize, yiyeceklerimize, ağaçlarımıza, böceklerimize ne veriyor? Kan veriyor, can veriyor. Onun için siz şimdi buna nasıl hayvan dersiniz?
<laughs> Çok özür dilerim.
Diyemeyiz.
Can onlar.
Vallahi pişman oldum.
Hayvan yok, canlı,
Canlı.
Ben nasıl dedim?
hem de kutsal canlı. Hiçbir insan bile, hiçbir insana bu kadar cömert değil.
Tamam abi, tamam.
Değil abi.
Vallahi pişman
Sakin olalım. Tamam abi.
Onun için
oldum. Ben kaçıyorum.
Senin yumuşak yumuşak karnına dokunduk.
yes. Evet abi.
Pardon. Şimdi ben gittim.
Tamam peki.
Cebimde belli bir miktar para var.
Evet. İyi bir et alacağım.
Tabii tek atımlık bir kurşunum var. Et alacağım. Nasıl olmalı da hileye gelmeden şöyle harbi harbi eti alıp da yiyebileyim?
Evet, iyi et almanın bir tane yolu var. Siz kasap değilsiniz. Eti ne kadar bilseniz kasap gibi bilmiyorsunuz.
Tabii.
En iyi yolu her zaman aynı kasaba ve mahalle kasabına gitmektir. Et marketten, tarketten, harketten alınmaz. Etin alınacağı yer kasaptır ve mahalle kasabıdır.
Abi
Ve hep aynı kasap, aynı tezgahtar
kaldı mı öyle kasaplar? Var elbette de hep ağırlıklı olarak marketler artık.
var. Pandemiden sonra özellikle bu kasaplar daha da çoğaldı, daha da çoğalıyor.
Güzel.
Ben bile bunu o şekilde dönüştürmeye başladım.
Destekliyorsunuz siz de.
Destekliyorum.
Harika.
Çünkü bu adamın bir tane işi var. Nedir?
Kasap.
Kasaplık. Ama market.
1000 değil, 100.000 adet malzeme var. Hangisine konsantre olup hangisini en iyi şekilde yapacak ve her giden sınıfa da uygun bir hale getirecek vesaire vesaire.
Dolayısıyla ona canlı gibi bakmıyor, hayvan gibi bakıyor marketteki adam diyorsun.
Hayvan gibi bakıyor.
Tamam.
Dolayısıyla bu mutlaka iyi et için kasap sizi bir süre sonra tanıdığında nasıl etten hoşlandığınızı, ne almanız gerektiğini zaten kasap size söylüyor. Bu bir.
Tamam. Bir.
İkincisi de hangi eti, hangi yemeği yapacaksanız etin o bölgesini, o kısmını alacaksınız.
Ha.
Et almaya değil.
Abi etli nohut yapacağım.
Evet.
Neresini alacağım etin?
Yani mesela kuzu alacaksanız kolundan.
Tamam. Kuzu koldan.
Evet, et alırsanız kol.
Ay kuzu kol bayılırım ben. Çok da güzel incik.
Et alırsanız koldan, kız alırsanız soydan.
<laughs>
Mesela.
Ev yapacaksan tuğladan, kız alacaksan Muğla'dan derler abi. Doğru mudur abi?
Derler abi, fena mı Muğla abi, kurban olayım yani.
Abi şahane.
Vallahi.
Başka ne var?
Izgara yapacaksanız sırt kısmını alacaksınız. Bonfile, kontrafile ve antrikot kısımlarını alacaksınız. Şahane bir köfte mi yapacaksınız?
Evet.
Döş, kaburga kısmını. Döş, kaburga kısmını bunu alacaksınız. Kaburganın üstünde kemiğe yakın bir şekilde serilmiştir. Kendi yağını kendi içinde barındırır. Çünkü et kendi yağıyla pişmediği sürece gerçek anlamda lezzete, aromaya ulaşamaz. Yani etin bu kısmını aldınız. Et olarak bu kısmından da yağ aldınız.
Evet.
Koydunuz. Hayır.
Olmaz.
Ha.
Yine olmaz.
O zaman yağsız demeyeceğiz
Olmaz mı?
Tabii.
yani.
Bunu da kim biliyor?
Olur. Ama manada gerçekten kendi kısmının kendi yağı olduğu zaman bambaşka olur. Şimdi bu antrikotu bu kadar iyi yapan, bu kadar değerli yapan, bu kadar güzel yapan ne?
Nedir?
İşte kendi yağı nerede?
Yağ.
Kendi içinde.
Evet. Hepsini atacaksın tencereye.
Dolayısıyla dedi, kestin mi? Bak,
Şimdi ne yapacağız biz abicim?
Bir keselim, bir bakalım.
bak şöyle kestin mi? Kestin mi?
Yani diyor ki başka yerlerden aldığınızda bunlar karışabiliyor ve o yağ o etin yağı değil.
Evet. Dilimledik. Yağ nerede?
Evet. İçinde.
Kendi için. Kendi yağıyla pişecek. Aman Allah.
Of diyorsun.
Ey aman Allah.
Bir koyalım, onları pişireceğiz mi birazdan bize?
Pişiririz. Ta.
İyi etin pişirme yöntemini de bize biraz anlatabilirsiniz. Hazır siz buradayken efendim çok kıymetli bir şey şimdi bu.
Evet. Şimdi. Evet.
Ben bir şunu bir anlamak istiyorum. Şu kıymaya fena takıldım. Şimdi bana sorsanız, evet değil mi?
Takıl zaten. Takıl zaten.
Şimdi bu kıymaya Murat baktığında yani bu kıpkırmızı, içinde bunun gıda boyası mı var, ne var acaba diye düşünüyorum. Ama dediniz ki bu asıl kıymadır.
Yağsız, sıfır yağ, bir kıyma.
Yağsız kıyma. Evet. Bu da hani yağlı bir kıyma.
Evet.
Kuzu falan karışık falan derim.
Yok yok yok, et yok.
Ama değilmiş bu.
Et yok orada.
Yağ, tavuk, yağ,
Algıya bakın.
Beyaz et var abi.
tavuk, o kadar.
Kıkırdak.
Evet, yağ, tavuk vesaire. Makinenin çekebileceği, makineye attığınız kıyma olarak çıkabilecek her şey
Oo.
Bunu insana kıyma diye satıyorlar mı?
var orada. Tabii. Nasıl satacaklar şimdi bakacağız.
Nasıl satacaklar?
Evet.
Geliyor.
Bak şimdi eyvahlar olsun.
Evet. Şimdi bakacağız. O kadar baskın ki hala bakın Allah aşkına ya. Aman Allah'ım şuraya bakın.
İnanılır gibi değil.
Ay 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 vay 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 vay.
Ama belli bir miktar kullanılabiliyor öyle mi?
Şuraya bak.
Sıkıntı yok.
Evet, belli bir miktar.
Nedir bu abi? Bu bir boya mı? Ne bu?
Yani gıda boyası. Evet.
Kalpin dediğimiz bir yapma abi, dur be kardeşim ya, durmuyor.
Dökülünce her yerine geliyor tabii değil mi?
Evet abi.
Çok dikkatli kullanılması gerekiyor.
Gidiyor. Koyalım. Evet.
Peki buyurun.
Yani koyalım. Az bir şey su alalım.
Hemen abi.
Buyurun.
Azıcık şey su alalım. Bu kadar yeter.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Biraz daha öne al abi. Aynen.
Heh.
Oo, birdenbire.
İnanılır gibi değil. Yani işte bizim çoluğumuza, çocuğumuza, annemize, babamıza yedirdiğimiz et, güvenle aldığımızı zannettiğimiz,
Çocuklar, çocuklar, geleceğin adamlarını yetiştirmek istiyorsanız, geleceğin adamını yetiştirmek istiyorsanız, evet adam abi, tabii çok adam abi.
Geleceğin kadını da olabilir abi.
yani.
Neden adam deyince sadece erkek anlıyorsunuz ki? Ben onu hiç anlamıyorum zaten.
Tabii ki canım.
Ha, peki.
Adam demek insanın olmuşuna adam deriz biz.
İnsan.
Üreten, ülkesini seven, katma değer üreten, insan yetiştiren vesaire vesaire vesaire. Kadını, erkeği yok, adam.
Tamam.
İnsanın olmuşuna adam diyoruz. Aldık Ebru'cum.
Evet.
Ver dünya güzelimi ver.
Ya korktuğum, inanamıyorum şu an bu
Hadi bunun
Ay ay ay.
yaptığınıza.
hepsiyle uğraşmayalım da şöyle azıcık bir şey alalım.
Ha bir de bunun için tavuk var yani. Normal kıyma da değil.
Tabii tabii tabii. Ya makinenin çekeceği, kıyma makinesinin çekeceği her şeyi koy anasını satayım.
Kıkırdak, her şey var. Kemik de vardır.
Allah.
Bak, kemiği önceden mix kıyma dediğimiz bir kıyma var. O kıymayı özel makinalarda un böyle kıyma haline, un haline getirip içine koy abi.
Un haline getiriyorlar.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok abi. Ha, deli dana nereden çıktı? Deli dana, dananın kemiğini, dananın etini, dananın bilmem nesini, işe yaramayanları buradan yem yapıp hayvanı, yani hayvan diyorsunuz ya, ben canlı diyorum ya, o canlıyı o canlıya yedirdiler.
Ya. Delirttiler.
Ha, anladım.
Otçular onu yedirdiler. Yerseniz doğayla uğraşma. Doğayla uğraşırsanız başınıza gelen felaketleri görüyorsunuz, tamam mı?
Evet doğru.
Şimdi arkadaşım, kardeşim, şöyle birazcık koyalım.
Bayağı.
Şimdi göreceğiz.
Ya inanamıyorum ben.
Oo, kıpkırmızı bir şey oldu abi.
Olacak, olacak, daha olacak, sen merak etme.
Al işte sana normal kırmızı, işte bundan farkı olmayan bir kıyma gözüktü mü?
Evet ya. Kim ne anlar ki?
Daha, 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 daha.
Gözüktü. Bunu peki yapabilecek yürek, vicdan.
Her yerde.
Efendim? Biraz önce çocuğun hikayesini görmedin Ebru galiba, değil mi? Ya vicdan olsa o çocuğun kumbarasını çalar mı? O şerefsiz.
Evet.
Hangi evde büyük adam?
Bir de bunu yapan kadın da karnında çocuk taşıyor bu arada.
Hangi büyük adam kumbara ile uğraşıyor artık? Kumbara varsa çocuğa aittir. Bitti yani. Büyük adamların paraları bankalarda olur, orada olur, burada olur Ebru'cum ya kurban olayım sen de yani.
Aman Allah'ım. Bu ayrı bir hile kısmı. Bunun için herhalde ayrı bir bölüm var kasaplarda ya da ne diyeyim marketlerde mi nerede?
Vallahi ne kasapta diyelim ne markette diyelim biz.
Bunlar merdiven altında.
Evet abi.
Peki abi bir taraftan şimdi az önce at falan konuşuyorduk ya, farklı etler de girebiliyor mu işin içine?
Şurada abi.
Hayır tabii, niye girmesin?
Su mu istediniz?
Niye girmesin?
Vay be.
Hayır. Et. Ne eti kesiyorsanız girer abi. Neden girmesin?
Çok dikkatli olmak lazım. Ya dediğin gibi bildik insanlardan, bildik markalardan almak lazım.
Şimdi biz bunu elimizle yoğuruyoruz değil mi?
Evet.
Bunun hepsini etin üzerine döküp makinede geçirdiğiniz zaman çok daha başka çıkar.
Yani daha mı inandırıcı bir renk olur?
Tabii canım, acayip.
Bak şimdi bu nasıl görünüyor?
Acayip.
Aa, rengi gayet güzel.
Aynı kıyma değil mi?
Aynı kıyma.
Şimdi makineden bunu tabii tabii kanlı kanlı.
Aa, yeni kesilmiş, yeni çekilmiş hatta makineden.
Bunun üstüne bir de güzel gün ışığı ışıklar koyarsınız.
Al işte sana.
Allah! Daha da fena olur. Evet. Şimdi bunu yani diyor aynı fiyat olmasın ya.
Aynı fiyat mı oluyor? Bir tık ucuz oluyor mesela, bunu tercih ediyor vatandaş.
Tabii evet.
Onu peki ne diye satıyor sana? Hani bu şey kıyması, bu da karışık kıyma da <laughs> diyemiyordur da.
Daha ucuz olsun ya. Bunun ne değeri var ki, ne maliyeti var ki?
Vatandaşa güzellik yaptık diyecekler, verecekler.
Evet. Şimdi bunu kıyma makinesine atıp çıkarırsak eğer, şimdi bu yoğrulduktan sonra,
Vay vay vay. Ne sahtekar.
Evet.
şu anda tam yoğrulamıyor biliyorsunuz.
Tabii.
Aynen bunun değil, bundan daha güzel çıkacak.
Ay, inanamıyorum.
Evet. Sonra da bunları böyle alacaksınız güzelce.
Köfte yapacaksın.
Evet, şöyle.
Ay.
Baharatları da basıyorsunuz, hiç kimseye anlaşılmıyor o zaman.
Evet. Yok yok yok, hiç sıkıntı yok abi. Buyur buyur buyur.
Ha, sıkıntı yok derken yanlış anlaşılması güzel abicim yani.
Abi buyurun şöyle.
Ha ha.
Bol bol sıkıntı var aslında da.
Ha buyur buyur abi.
Hah, al sana oldu işte.
Tamamı sıkıntı ya. Ha, buyur.
Hah.
Ya inanamıyorum.
Boyalı köfte.
Ha makineden çıkarsa şimdi bu elden çıkıyor.
Ya.
Bunun gibi olacak.
Hı.
Daha da iyi olacak. Işığı da üstünde yiyince bambaşka olacak.
Kimse de bir şey anlamıyor yani. Bu sahtekarlığı kimse anlayamıyor.
Hayır hayır hayır. Hiç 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 hiç.
Peki bunlar pişiyor mu? Ocak yanıyor şu anda. Şu ızgaranın üzerine koysam bunu köfte gibi pişer mi?
Koyarız. Tabii ki pişer.
Değil mi? Şefimizi davet edelim mi?
Pişer pişer pişer.
Şef.
Gel Refik'ciğim. Gel.
Buyurunuz efendim.
Tabii ki pişer. Hiç.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz siz de.
Gel canım.
Siz de pişirirken muhtemelen anlarsınız.
Gel gel buradan gel.
Gel canım.
Bunlar gerçek mi değil mi?
Refik şefim.
Ben bu kaçak kıymaların üzerine bastım bu arada Murat.
Kaçak kıyma.
<laughs> İnanılır gibi değil.
Ya önce bunu koymayalım. Önce birkaç parça size et pişireyim isterseniz yani.
Aynen ya, hemen yağlı
Pişirin, şunu merak ettim.
He ya.
yağlı.
Yani bu nasıl pişer, bu nasıl pişer? Bu kıymayla ikisinin arasındaki farkı bir görelim.
Bir görelim neymiş.
Şimdi doğru etin pişirme şeklini de bize gösterirsiniz.
Evet.
İnanılır gibi değil. Buyurun şefim. Bu bizim gerçek kıymamız. Bu da az önce üretmiş olduğumuz kıyma. Yani aslında biz bunlarla karşılaşıyoruz.
Sahte kıymamız.
Sahte kıymamız.
Yani ele bakın ele.
Gerçekten ya, baksana Ebru, ben.
Evet. Makineden çıkmış olsaydı böyle çıkacaktı. Çünkü makine bunu o kadar güzel çıkarıyor ki Allah be diyorum.
Kimse bir şey anlamıyor yani.
Hayır abi.
İnsan sağlığına nasıl bir zararı var bunun?
Ya bir kere bunu bu kadar çok koyman lazım. Bu kanserojen fazlası.
Tabii. Direkt kimyasal yani.
Evet. İçinde ete dair hiçbir şey yok. İçine giren her şey sağlığa zararlı.
Zararlı.
İçinde olan her şey sağlığa zararlı. Ya bunun nesini hesaplayalım biz yani?
İnanılır gibi değil.
Sonra da türlü hastalıklar maalesef.
Ne?
Biz bu hileyi nasıl anlarız?
Evet.
Anlayamayız.
Vallahi çok zor. Çünkü aynı zamanda bunun içine yağ tutucu ve su tutucu bir madde daha var. O maddeyi de koyduğunuzda suyu da yağı da her şeyi de içinde tutuyor.
Allah.
Yine anlayamıyorsunuz.
İşte o yüzden bildik kasaplardan, bildik esnaf
Evet.
Evet, her zaman ama her zaman ama her zaman
dostumuzdan gidip alacağız. Alabiliyorsak tabii o da. Ben hala işin o tarafındayım ama biraz.
Evet. Peki.
Abi çok mu arttı son dönemde et fiyatları ne alemde?
tabii canım. Et fiyatları sürekli artıyor.
Niye et mi yok yoksa hayvan mı kesilemiyor?
Yani girdiler pahalı.
Bak şimdi tavukçu dostlarımız da herhalde biraz şey üretemeyecekler.
Girdiler yüksek. Yem paraları, yem girdileri falan pahalı.
Ha.
At biraz tuzumuz nerede? Burada. Ben elimi sürmeyeyim, sen sür.
Şimdi peki iyi et nasıl pişirilire geldik demek.
At abi. Evet.
Aldık etimizi. Hakkını verdik. Kasabımızdan aldık.
Evet, bir kere etin neresi, hangi yemeği yapacaksanız ona göre et alıyorsunuz. Izgara yapıyorsanız sırt kısmından alıyorsunuz.
Tamam.
Bu çok önemli bir şey.
Tamam.
Kıyma yapıyorsanız döşten, haşlama yapıyorsanız koldan, gerdandan alıyorsunuz. Şiş yapacaksanız butundan ya da sırtından alıyorsunuz. Bunlar doğru yerlerden alacak. Sonra mutlaka dinlenmiş olması lazım etin. Pat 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 hemen koyalım abi.
Pat pat pat.
Hemen koyalım.
Al bir şey yağla istersen.
Allah.
Et laminasyonu diye bir şey var mı? Ne demektir o?
Ne var mı?
Et laminasyonu.
Tabii canım, marinasyon.
Marinasyon, marinasyon.
Marinasyon he.
Terbiye ayrı şeydir. Terbiye ayrı şeydir.
Lamina.
Marinasyon ayrı şeydir.
Ha ne o?
Terbiye eti lezzetlendirmek için evlerde normalde olması gereken işte sıvı yağ, limon, sarımsak, kekik, karabiber, yoğurt, salça, yes,
Şefim. Bir dakika sonra ama <laughs>
gibi şeylerin eti lezzetlendirmek için yaptığımız terbiyedir.
çabuk çabuk pişirin.
Anladım.
Eti terbiye ediyoruz, yani renkli, lezzetlendiriyoruz.
Ha.
Başka bir boyut ama marinasyon dediğiniz şey önce Amerika'da başlatılmış, sonra bütün dünyaya yayılmış. Etlere su basma.
Ha, mesela ben bu
Su basma.
Ha.
eti alıyorum şu anda ama bu gramajından ağır basıyor. Ne var içinde?
Tabii ki. Onun için o malzemenin içine aynı zamanda yani bir kere su.
Aa,
Baharatlı su ve de su tutucu gene. Su tutucu madde.
eyvallah. Yani yarım kilo bonfile alıyorum ama aslında o 300 gram. Ama ağır çekiyor.
Yani aşağı yukarı öyle.
İçinde su var.
Yarı yarıya gibi bir şey.
Aşağı yukarı. Yarı yarıya.
Evet. Bunu dünya neden yaptı? Aslında temiz malzemeler, baharatlanlar, bunları kullanarak daha lezzetli ve aromalı bir eti hale getirmek için. Ama böyle bir malzeme verirsen adama bastı suyu, bastı aromayı, oldu bitti.
Cüneyt abi. Cüneyt abi. Cüneyt abi. Sana 3 tane cümle söyleme hakkı veriyoruz.
Çevir.
Sonra reklama gideceğiz.
Yes.
Ha ne kadar güzel, evet. Aa, insan abi, insan odaklı, insan odaklı, insan odaklı. İnsan, insanla can diyoruz, can, can. İnsan yok, o zaman ülke de olmaz. Onun için insanını yaşat, insanını sev ki güzel bir dünya olsun. Dünya güzel olsun.
Abi çok
Harikasınız.
Evet, doğayı korumazsan doğa senden intikamını alır.
teşekkür ediyoruz.
Alır. Reklama gidelim mi abi? Söyleyin, siz söyleyin.
Çok teşekkürler.
Harika.
Evet, gidiyoruz, birazdan geliyoruz.
Reklamlar.